Doğru yolda olduğumuza emin misin?
Aşk olsun Ferit, tabii ki eminim. Tam tarif ettikleri yoldayız. Yalnız bahsettikleri bir çeşme vardı, onu henüz göremedim. Onu gördük mü geldik sayılır.
Yakın demişlerdi ama yarım saattir yoldayız. Yerleşim yerlerinden epey uzaklaştık.
Çeşmeyi görünce söyleyeceğim. Aha işte gördüm. Çeşme orada, burada duracağız. Tarif ettikleri yol burası. Şuradan gideceğiz. Musluk mu açık? Bir saniye.
Bozuk mu?
Galiba kapanmıyor. Neyse hadi mantarları toplamamız lazım.
Sonra?
Sonra?
İstanbul'a döneceğiz herhalde artık değil mi?
Evet döneceğiz ama önce konuşacağız.
Şimdi konuşalım.
Hayır Ferit, önce mantarlar. Hadi hava kararacak. Burada bir yerde olmalılar.
Gel burada, sonunda bulduk seninkileri.
Bunlar benimkiler değil. Bunlar zehirli.
Nasıl anladın?
Daha önce hiç görmedim. Ben görmediysem kesin zehirlidir. Yani risk almaya değmez.
Seninkilerin zehirli olup olmadığını nasıl anlayacağız?
Ay aşk olsun Ferit, ben görünce anlarım herhalde. Yeter ki mantarları bulalım.
Yalnız Nazlı yavaş yavaş dönmemiz gerekiyor.
Ferit'ciğim hiç kusura bakma. Mantarlarımı bulmadan şuradan şuraya bile gitmem. Çok yakındalar, ben hissediyorum. Burnuma kokusu geliyor.
Tamam, son bir yarım saat daha sonra yarım saat sonra döneceğiz.
Ay yine başladı kurallar. Yahu bak şehirden uzaklaşmışız. Her yer yemyeşil. Gelmişiz ormanın bağrına. Oh mis gibi temiz ama.
Hop hop hop. Yavaş yavaş. Söylemiştim sana, yapraklar ıslak.
İyiyim mi?
İstersen elimden tutabilirsin, düşmek istemiyorsan.
Yok, koluna gireyim. Böylesi daha güvenli. Şu taraftan gideceğiz. Alıyor musun kokuyu?
Almaz mıyım?
Şuralarda bir yerlerde olmalı. Burnuma burnuma geldi kokusu. Aa işte buldum.
Dikkat et, düşeceksin de.
Bebeklerim benim ya. Ferit şunu. Bir de bunu.
Al bakalım.
Bak güzelliğe bak, ye.
Yemeyeyim de evet, bunların tipi daha düzgün, daha güven verdi.
Ziyan etmeyelim. Tipi değil, tadı düzgün tadı. Çok lezzetli bunlar. Ben bunlarla var ya ne yemekler yaparım şimdi. Restoranın önünde kuyruk olacak.
Heh.
Hadi zeytini anladım. Hadi mantarı da anladım. Kestane nereden çıktı?
Ay aşk olsun Ferit, gerçekten aşk olsun. Yani on beş dakikada topladım, ne var bunda?
<sighs> Ama geç kalıyoruz Nazlı.
Ben seni var ya bu kestaneleri yerken göreceğim. Nazlıcığım, ay keşke çenemi kapatsaydım da daha fazla toplasaydın diyeceksin.
Aslında ben seni burada bıraksam gayet güzel hayatını devam ettirirsin gibi geliyor. Yani mantardı, kestaneydi. Ağaçlar zaten arkadaşın. Baksana konuşuyorlar, öğüt veriyorlar sana. Birkaç kuş da yuvanı falan yapar.
Sağ ol canım. Almıyorum. Sen gece hiç ormanda kaldın mı?
Kalmadım Nazlı, öyle zevklerim yok benim.
Kalamazsın zaten, korkarsın. Böyle her yerden garip garip sesler gelir. Parlayan gözler görürsün.
Ya sen doğru yolda olduğumuza emin misin?
Allah'ım yine aynı soruyu mu duyuyor bu kulaklarım?
Ya ne bileyim sanki buradan hiç geçmedik de.
Canım, geçmediğimizi biliyorum. Ben bizi kestirmeden götürüyorum.
Yok ben telefona bakacağım artık.
Bak, bak sanki telefon başka bir şey söyleyecek, bak.
Tabii ki çekmiyor. Çekse şaşarım.
Bakayım. Aa, benimki de çekmiyor. Ama problem değil. Ben nereden gideceğimizi biliyorum. Şuradan gideceğiz.
Eminim biliyorsundur.
Kesin bir yerde hata yaptık. Çoktan gelmemiz lazımdı.
Nazlı bence aynı yerde dönüp duruyoruz. Yani daha önce buradan geçtiğimize eminim ben.
Aferin Ferit, farkındayım. Ne yapacağımızı düşünelim. Hava kararmak üzere.
Sen hani yolu biliyordun? Hani bizi ormandan çıkaracaktın?
Allah Allah! Ne var canım, ben de insanım sonuçta. Yani hata yapabilirim. Yanılgıya düştüm. Sonuçta bilmediğim bir ormandayız.
Vallahi doğa insanısın, maceracısın, Anadolu kaplanısın dedik. Bizi ortada bıraktın ben Nazlı.
Allah Allah ya! Gerçekten kavga mı edeceksin benimle şu ortamda? Bak buradan bir an önce çıkmazsak kurda kuşa yem olur, söyleyeyim sana. Hatırla anlattığım hikayeyi.
Vallahi ormanın bir kanunu var biliyorsun. Güçlü olan ayakta kalır. Ben kaçarım, sen artık kendini kurtarırsın.
Ha, benim etim ne budum ne? Ne yapacaklar benim peşime bile düşmezler. Seni var ya bir yeseler ama ile karınları doyar. Bir dakika ya. Bilgilerimi kullanabilirim ben. Ağaçların kuzey tarafı yosunlu olur. Güneyde karıncalar yuva yapar. Kuzey yıldızı da kuzeyi gösterir. Ama şu an bu bilgileri kullanamıyoruz değil mi? Belgeseller hiç böyle değil.
Sessiz olur musun bir dakika?
Neden?
Biz arabayı çeşmenin yanına park etmiştik değil mi? Çeşmeye akan suyu bulursak yolumuzu da bulmuş oluruz.
Ferit harika bir fikir bu. Bunu niye daha önce düşünmedin?
Şşş dinle. Suyun sesine konsantre ol.
Ferit! Sesi duydun mu?
Tamam, sakin ol. Takip et beni, gel.
Ya Ferit nereye Ferit?
Bir yol bulmaya çalışıyorum.